TUSAŞ takımından Murat ve Yiğitan'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Murat, galip geldiniz. Tebrik ederiz. Ne diyeceksin maçla ilgili?
Teşekkür ederim. Bugün için mutluyuz. Güzel bir galibiyet aldık. Takım arkadaşlarımın hepsini tebrik ediyorum. Bugün aslında maçı güzel başladık. Biraz tutuktuk ama oynamaya çalıştık. Sadece işimizi yapmak istedik burada. Yalnız maçın gidişatı bizim için iyi değildi. Rakibin biraz sert oyunu ve hakemin buna müsamaha etmesi biraz maçı kötü yönde etkiledi. Bunu düşünüyorum iki taraf açısından da. Bizim için güzel bir galibiyet oldu. Kazandığımız için mutluyuz. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ederiz. Yiğitan, sen ne diyeceksin?
Teşekkürler.
Bence futbol adına konuşacak çok fazla şey yoktu sahada maalesef. Biz çok daha iyi bir takımız, bunun bilincindeydik. Ama iyi başlayamadık mücadeleye. Geri de düştük şanssız bir golle. Kendi arkadaşıma çarpan top gol oldu. Ama sonrasında oyunu ortaya koyduk. Hep beraber takım halinde çok gergin bir maç olsa da, çok futbol oynayamamış olsak da güzel bir galibiyet aldık. Çeyrek finaldeyiz, mutluyuz.
O zaman ben size bir soru sorarak bu gerginlikten alayım sizi. <laughs> Spiker Neuer'e benzetti seni. Yani
İşin komik yanı şu ki benim lakabım da Neuer ama O'yla Neuer. <laughs> Neuer derlerdi.
<laughs> Neuer.
O yüzden bir hoşuma gitti, motive oldum maçın başında.
Evet.
Ona da teşekkürler buradan.
İdolünü soralım o zaman. Hangi kaleci?
İdol Manuel Neuer.
Neuer mi?
Mondragon'la büyüdüm ama daha sonrasında Neuer'le o idol devam etti.
Anladım.
Biz de şanslıyız o yüzden.
Bir sonraki efendim?
Biz de şanslıyız Neuer'le
Evet,
Eyvallah.
çalıştığımız için.
iyi kaleci gerçekten, tebrik ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Bir sonraki maçta da başarılar dilerim.
Bir temennide bulunmak istiyorum
Teşekkürler.
Buyurun.
ben de. Bu futbol organizasyonunu organize eden herkes için çok teşekkür ederim. Emeği geçen. Buraya gelen bütün takım oyuncuları sonuçta başka bir yerde bir iş için çalışıyoruz. Ve burada yaşayacağımız bir sakatlık yani bizim işimizi etkileyecek.
Hı.
O yüzden bundan sonraki aşamalarda diğer takımlardan da daha sağduyulu, daha sakatlıktan uzak bir maç olmasını temenni ediyorum.
Aynı şekilde biz de sakatlıksız, zevk, seyri, zevki yüksek olan fair play içerisinde maçlar diliyoruz.
Aynen. Aynen.
Fair play'li maçlar görmek dileğiyle o zaman görüşmek üzere.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çiftay takımından Özcan'la beraberiz. Hoş geldin Özcan.
Hoş bulduk.
Maçla ilgili ne diyeceksin?
Maçla ilgili diyecek çok şey var. Şimdi <clears throat> önce maça bir başladık biz. İyi başladık. İstediğimiz gibi de gitti. Golü de attık. Ondan sonra devre oldu. Devre olduktan sonra ne olduysa <clears throat> devre arasında Soner Hoca, hakem, karşı tarafın kaptanı üçlü bir koalisyon kurmuşlar. Hani ne oluyor diye bir yanlarına da gittim. Tabii o ben gittikten sonra koalisyon tamamlanmıştı. İkinci yarı başladık. <clears throat> Maç tamamıyla tersine döndü.
Hakem TUSAŞ'tan yana şeylerini kullanmaya başladı. Ondan sonra <clears throat> maç sertleşti. Bütün kararlarını TUSAŞ'tan yana vermeye başladı. Kalenin dibinde 11 numara önüme yatıyor. Çizgide topla beraber dışarıya çıktı. Hakem böyle şu şekilde tacı bize gösterdi. Ben taç kullanmayı bekliyorum çizginin dibinde. 11 numara topu aldı, içeri attı. Oradaki içerideki eksik yakalanmamızla Umut'tu zannedersem. Adamın ayağına kaydı galiba. Orada da hemen ondan sonra şu el bir şekilde penaltıya döndü. Hocam nasıl diyoruz böyle? Yanlış gösterdin diyor. Yanlış gösterdiysen ben orada tacı kullanmak için bekliyorum. Senin yüzünden ben eksik kaldım içeride. Adam hakemin yüzünden penaltı yedik. Birinci golü de yedik. Ondan sonra zaten ikinci yarı tamamıyla değişti hoca. Sarı kartlar, kırmızı kartlar. Yani üçlü koalisyon çok güzel kurulmuş devre arasında. Ben yettim ama sonuna yetiştim. <clears throat> Müdahale edemedik maalesef. Sonuçta da elendik yani.
Geçmiş olsun diyelim. Yani sizin bakış açınızdan maçla ilgili konuşacak bir şey yok şu an herhalde.
Tabii canım, hakem tamamıyla yani ikinci yarı aldı maçı. TUSAŞ'a vermek istedi. TUSAŞ'a da verdi. Soner Hoca'ya da teşekkür ederim. Devre arasında ne konuştularsa kaptanla. Hani onu da açıklasalar iyi olur. Şeyden röportaj dinledikten sonra. Bunu da bu şekilde de turnuvayı devam ettiremezler. Yani bütün bu hakemi her maça çağırsınlar. Ondan sonra böyle uğraşsınlar.
Anladım. Yani mücadeleniz için tebrik ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Geçmiş olsun dileyelim.
Sağ olun. TUSAŞ'a da tebrik edeceğim de hani biraz oyunu çirkefleştirdiler ikinci yarı. Berkant'a teşekkür ediyorum karşı takımdan. Geri kısmına teşekkür etmiyorum. Ve Berkant'ın ayağına sağlık. Eray'a da teşekkürler. Sadece iki kişi var tebrik edeceğim. O ikisine de tebrikler. <clears throat> Başarılar diliyorum.
Anladım. Geçmiş olsun, tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.